Bir şey yapabilirsiniz.
Geç. Yine genç. Motor. Hmm. Yakın zamanda antibiyotik kullan.
Ne zaman çıkarsın?
Merhaba.
Evet.
Geçmiş olsun tekrar.
Teşekkür ederim.
Yok. Eğer bir muayene talebiniz olursa, ihtiyacınız olursa bize iletin.
Tamam.
Biz onları hızlıca e, size
Tamam.
Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü koordinasyonuyla il genelinde on iki ekip oluşturuldu. Bu oluşturan ekiplerle beraber barınma merkezlerine ekiplerimiz gitmektedir. İlgili muayeneler sonucunda hastane sevki planlanan hastalarımıza da gerekli sağlık hizmetleri vermek amacıyla hastanelere sevki gerçekleştirilmektedir. Biz kendimiz, personelimiz, bütün sağlık çalışanları yani mümkün mertebe depremde de vatandaşlarımıza yani kırmamak, onlara empati yaparak onlara her türlü hizmetin en iyisini vermek için elimizden geleni yapıyoruz. Yani burada empati yapmamız gerekiyor. Aynı durumda biz olup şu an için biz o bölgelerde misafir olabilirdik.
var mıydı?
İşler vardı.
Hı hı.
Ortalık allak bullak olunca.
İletiyoruz. En kısa zamanda genellikle ertesi güne muayene randevusu oluşturuluyor.
Evet.
Siz böyle yazdık.
Sen utanma güneşi.
Allah Allah. Tablet böyle.
Sen şu kolunu indir. Heh. Yapmayacaklar.
Oo, bir şey yok tatlım, bir şey yok.
Aa. Burnu sarı akıyor. Ha sen koy. <laughs> Aç bakalım şimdi. Nasıl yapılıyordu?
Oo.
Ben tutayım mı?
Oo.
Elinden tutayım.
Tekrar çağırdılar mı?
Gerçekleştirdik. Çağırmadılar çünkü e, hani burada ne kadar kalacağım belli vermediler. Normalde rutin randevularım benim ayda bir oluyor.
Hı hı.
Ayda bir.
Aynen. Biraz öyle. Diğer randevuyu almak isterim yani.
Tamam.
Çünkü e,
Bir zarar görmemiş teller falan. Sıkıntı yok.
baraketim falan kopmuştu. Batan bir telim vardı.
Hmm.
Ya e, güzel bir şehir ama yok artık yani. Bu konuda e, gerçekten kendimi nasıl ifade edebileceğimi bilmiyorum. Çünkü bir şahsiyet gibiydi benim gözümde. Yani sanki bir karakteri kaybetmişim, bir insanı kaybetmişim gibi hissediyorum. Ama e, çok şükür ben yakınlarımı vesaire kaybetmedim. Yani tanıdığım, sevdiğimiz insanlardan tabii ki kayıplarımız var ama yani elhamdülillah hani daha iyiyiz ailemizle. Yine de o kadar canın yanında hani Antakya bir hiç kalıyor. Yani o kadar insanların Ağlayışları, kayıpları, yaşamları, her şeyin yerle bir olması çok zor bir şey yani. Bir anda bir şeyin içine düşüyorsunuz yani. Sağa bakıyorsunuz, o sokağı tanımıyorsunuz, sola bakıyorsunuz, burası neresiydi falan diyorsunuz. Yani sadece gökyüzü var, sokak işaretleri yok yani. O çok beni etkileyen sahnelerden biriydi yine. Bunun dışında gelen yardım tırları, insanların, yani sanki bütün ülke her şeyini bize akıtmış gibiydi. Yani bunu ben şahsen çok küçük bir ilçede yaşıyor olmama rağmen hissettim. Hatay'ın Altınöz ilçesinde yaşıyorum ben. Yardımlar, insanların ilgileri, seferberlik, yani bu, bunlar tabii çok güzel bir tarafıydı. Yoksa insan gerçekten bu e, hüzünle, bu ümitsizlikle yeyse kapılabilir yani. E, ya İnşallah daha güzel bir şehir olur. Sadece benim şahsen yani tek temennim orasının o atmosferini hiçbir zaman kaybetmemesi. Yani insanlar yeniden öyle kenarda kıyıda o biberlerini assınlar yani balkonlarına. Yine orada o Ulu Camii'yi biz tekrar görelim, Habibi Neccar'ı tekrar görelim. Çok isterim yani çünkü nefes aldığımız mekanlardı. Yani ben e, o mekanların sadece bir cami, bir alan olmaktan ziyade dediğim gibi bir ruhu, bir tini olduğunu düşünüyorum. Yani.
Ee, süreç çok kötü bir süreçti. Yani bunu e, kelimeleri an, kelimelerle anlatılacak gibi değil. Ben doğma büyüme Gaziantep'liyim. Evet, Gaziantep'te bazen sarsıntılar olabiliyordu ama ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Anlatamam yani. Şu anda bile ben e, anlatırken şey oluyorum, duygulanıyorum. Bir anda olduğu için hiç beklemediğiniz bir şey rüya gibi geliyor. Ben şu anda yaşadıklarımı rüya görmüş gibi hissediyorum. En ufak bir şeyde zaten kalp çarpıntıları başladı. O olayın şokundan sonra, o sarsıntıdan sonra zaten e, önce Allah'ımın izniyle çıktım ben evimden. Avizenin tavana vurmasıyla fark ettim ben. O anda uyku sersemisiniz, bilmiyorsunuz. E, ben dizlerimin üzerine çöküp e, T V ünitesinin önünde tekbir seslerini getirerek ben bitirdim. Rabbim Kur'an-ı Kerim'i önüme düşürdü benim. O kadar kitaplıktaki kitapların içerisinden sadece Kur'an-ı Kerim benim önüme düştü. Ben onu aldım, öptüm. O esnada tekbir sesleriyle başıma battaniyeyi alarak çıktım. Ayağımızda çorap yok, bir şey yok. Ve inanılmaz bir şekilde bir yağmur ve bir kar, anlatılacak gibi değil. Ee, insanlar çok kötü durumdaydı, çok zor durumdalardı. Kimse evlerine girmedi. Yani e, Allah devletimizden razı olsun gerçekten bu konuda.
E, eşim burada olduğu için görev icabı e, ben buraya geldim depremzede olarak, sağ olsunlar. Geldim geleli de e, bütün ihtiyaçlarımız A'dan Z'ye her şeyi karşılanıyor. Sadece bir defa söylememiz yeterli. Çalışan insanlarından, hepsinden, müdüründen tutun hizmetlisine kadar. Hepsi bizim en ufak hiçbir ihtiyacımızı e, eksik etmiyorlar. Yani ben e, bunu mutlu olarak söylüyorum. Çok üzgün geldim ama burada gerçekten rahat ettiriyorlar. Halkı da e, bizi gördüğü yerde sahip çıkıyor. E, biz oradan gelirken e, ben ayağımda terlikle geldim. Ayakkabımı falan alamadım, hiçbir şeyimi alamadım. E, eşim bana buradan e, üzerime kıyafet almaya gittiğimizde insanlar biliyorlar buralı olmadığınızı. Diyor nereden geliyorsunuz? Depremden, Gaziantep'ten deyince hiçbir ücret talep etmedi. Yalvarıyorum, param var alın diyorum. Ama insanların hiçbiri par- para almadılar benden.